Hepinize merhaba arkadaşlar. Birebir fonksiyonun tanımını ve örneklerini hep birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar 5 dakikada birebir bak. Şimdi f A'dan B'ye tanımlıyken x1 ve x2 A'nın elemanı olsun. X1 ile x2 birbirinden farklıyken f'in içerisinde yazdığımız x1 ve x2'ler de birbirinden farklı ise birebirdir. Hocam bize bunun Türkçesini söyle ya, tanımı anlatma. Ben zaten tanımı kitapta da görüyorum. Diyor ki arkadaşlar x1'den ve x2'den bahsettiği kısım A'daki tanım kümesi. A'daki tanım kümesinde, yani tanım kümesinde en az bir eleman en az iki eleman değerde, değer kümesinde bir elemana gitmesin. Tekrarlıyorum. Diyor ki tanım kümesinde diyor en az iki tane eleman, yani 5 ve 7 mesela. Eğer ki bir elemana gider ise birebir değildir. O yüzden dedim ki tanım kümesinde en az iki eleman değer kümesinden bir elemana gitmez ise birebirdir. O yüzden gitmesin olarak yazdım. Tamam. Şimdi geldim örneğe. Bak diyor ki 5 2'ye gitmiş, 7 3'e gitmiş, 9 1'e gitmiş. Şimdi bak şu şekilde bakabilirsin. 5 ile 7 birbirlerine eşit mi? Değil. 7 ile 9 birbirlerine eşit mi? Değil. 5 ile 9 birbirlerine eşit mi? Değil. O hocam peki bunlar eşit değil, tamam. Birinci şartı sağladı. İkinci şart diyor ki fonksiyondaki 5 yazıldığı zaman hangi değeri almış? 2 değerini almış. Tamam. Fonksiyonda 7 yazıldığında hangi değeri almış? 3 değerini almış. Fonksiyonda 9 değeri yazıldığı zaman hangi değeri almış? 1 değerini almış. Şimdi bunlar da bak F5, F7, F9 bunlar da birbirlerinden farklı mı? Farklı. Bak yazıyorum. F5 farklı, F7 farklı, F9. Şimdi bak bunlar birbirlerinden farklıyken fonksiyondaki değerler de birbirlerinden farklıysa bu fonksiyon birebirdir. Peki hocam bizim dediğimize göre bakarsak en başta söyledim bak. En az iki tane eleman bir aynı değere gitmiş mi? Gitmemiş. Bak 5 2'ye gitmiş, 7 3'e gitmiş, 9 1'e gitmiş. O yüzden bu birebirdir deriz. Tamam. Geldim şimdi diğer örneğe bak. <clears throat> Şimdi bizim dediğimize göre gidiyorum. 5 1'e gitmiş, 7 2'ye gitmiş, 9 2'ye gitmiş. Bak en az iki tanesi bir tane değere gitmiş. Birebir olur mu? Olmaz. Şimdi hocam tanıma göre gidelim. Tanımı da öğrenelim. Tamam. Şimdi bak 7 ile 9 aynı değere gitmiş. O yüzden 7 ile 9'u aldım. 7 ile 9 birbirlerinden farklı sayılar mı? Farklı sayılar. Şimdi peki devam ediyorum. F7'deyken Hangi değeri almış? 2 değerini almış. F9'dayken de pardon F değil G'ymiş bunlar. Şu yani fonksiyon. G fonksiyonunda 7 iken şu G'yi düzgün yapalım. G7'deyken ve G9'dayken 2 değerlerini almış. Tamam. Şimdi şuna bak. <clears throat> Farklı diyor. Tamam. Değerler de farklı olsun. Ama değerler aynı. Yani 7 9'dan farklıyken hala F yazıyorum ya. G yazmam lazım. G 7 G 9 ile aynı. Sağlıyor mu tanım? Sağlamıyor. Ama bizim yaptığımız yöntemle daha basit. Bakıyorsun iki değer bir yere gitmiş mi? Gitmiş. Tamam o zaman diyorum birebir değildir diyorum. Ama gitmediyse hepsi farklı değerlere gidiyorsa o zaman birebir diyebiliriz. Arkadaşlar birebirlik çok önemli. Çünkü birebirlik ve örtenliği birleştirdiğimiz zaman fonksiyonun tersine gideceğim. Ters fonksiyon için birebirlik ve örtenlik gerekli. Tamam. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.